Bir video izleyelim ya, bir iki tane daha. Bir tane daha izleyelim. Ardından da oyuna geçelim. Türkiye'de ucuz bir şey söyleyin.
Nefes almak. Şu an bayağı ucuz yani.
Şu video güzel ya. Cringe Instagram videoları. Bunu dün mü atmışız?
E, izleyelim o zaman.
Dün atmışız.
E olsun, izleyelim.
Evet.
Ben sonra izlemedim.
Evet evet bunu izleyelim, oyuna öyle geçeriz. Ses kısık değil abi, nasıl kısık ya? Oğlum ses kısık değil. Video olduğu için
Az önceki video ses çoktu.
Aynısını yapıyor orospu çocuğu.
Kısık mı bu amına koyayım? Videoların sesi full arkadaşlar. Gayet iyi ya.
İnanmayanlar ekran açıp göstereyim mi?
Yok. Senin kısık tabi. Benim sesim mi kısık? Ya
Oğlum sakin ol lan.
Hayır abi, gayet güzel geliyor.
Bak gayet geliyor da Hitler'in sesi. Gayet geliyor abi.
Hadi görsün göz.
Yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil iş? Hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen
Bu paranın tanasını sikeyim ya.
Saf enerji.
Bu para denen illetin amına koyayım ya.
bu enerji. Yüzünde yıldız şok. Ay bir tane.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Dünya kız şok ama
Bu, bu olay süper oldu bu arada. Aynen.
Kürt kızı bir tane.
Kandırdım kızım seni. Senin gibi çulsuzla ne işim olur benim?
Kim? Ben mi?
Burada senden başka çulsuz mu var be?
Kız çirti, senin bir ömür alamayacağın şeyleri ben beş dakikada bu çocuğun önüne seriyorum. Naber? Hadi gidelim ya, böyle varoşlarla uğraşıyoruz.
What? Ne var?
Şimdi sana bir hikaye anlatacağım.
Anlat canısı.
Pamuk Prenses'e sormuşlar.
Pamuk Prenses mi?
Bir öpücükle nasıl uyandın diye. O da demiş ki uyanmasaydım daha çok öpecektiler. Uyan!
Söz veriyorum bir daha yapmayacağım.
Git lan, istemiyorum seni.
Tamam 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 sakin. Tamam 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 tamam. Tamam. Alo, beni mi alacaksınız?
Konum at lan, konum.
Ne oluyor lan?
Videoları izlerken beyin hücrelerim.
Fight Club.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar size bayram şekeri olarak gelelim mi?
Gelme lan gelme. Gelme sen kimsin?
Ya abla çocuğun ağzına
Çocuk ağlıyor amına.
Koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Benim balım çilekte kokar. Benim aşkımın gözleri cennet. Benim kuzum sütlü çikolata.
Oğlum taşak mı geçiyorsun?
Gerçeği bu amına koyayım. Gerçeği
on lira verdiğim edit.
Ataberk Doğan editleri temsili amına koyayım.
Bakalım ben ne zaman evleniyorum. Başla.
Seni hak eden kimse yok. Bunu kenarları çitosla mı tutturmuşlar amına koyayım? <laughs> Ne bu böyle?
Aynen, beni hak eden kimse yok çünkü.
Şans kurabiyesi.
Mükemmel olay bu arada.
Ben başkan adayı olursam hamilelik dokuz aydan dört aya düşüreceğim. Erkekler de doğum yapacak. Sigara sağlığa zararsız yazacağım. Okullarda matematik dersini kaldıracağım. Avrupa Birliği bize girecek. Hayat bayram olacak.
Ben okeyim.
Neyse.
Abi Ata abi ekran açacak mı Ebo'nun da gece gece efkarlandırdı.
<laughs> Ya.
Ben de aynı şeyi yapıyorum.
Oğlum böyle bir tane karakter vardı amına koyayım çizgi.
Ata abi ekran açacak mı mı?
Ne?
Oğlum ekrandayım ya.
İğrenç ya. Kusacağım.
Bıyıklı biriyle öpüşmek nasıl bir şeydir acaba ya?
Ya
Ben onu geldi gözüme. Hiç komünist biriyle öpüştünüz mü?
Abi ekranı değiştirsene ya.
Sen arandın, arandın, şimdi gerilme yok.
Ben buna bitiyorum ya.
Yaz yaz bitmez.
Ömrüm yetmez anla.
Korktun mu?
Kim çok korktum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Oo.
Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat. Amına koydumun evladı.
Oo, onu yapma ya. Şu an sana çok benziyor fiziken eski haline. Yemin ederim Skyland'de bize geldiğinde aynı böyleydin amına koyayım.
Ayıp.
Hiç değişme. Hep böyle kal, olur mu?
Analizleri.
Şaka yapıyorsun.
Hiç değişme.
Harbiden değişmiş bu arada.
Hep böyle
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
kal, olur mu?
Geber kaplumbağa.
You want the picture, let me pose for you now. You got me now. Oh, you're like another one.
O sen miydin abi?
Annendi.
Lan milletin içinde.
Ciddi bir şey soruyoruz.
Oğlum onun ne işi var evde amına koyayım? Ah lan.
Çok iyi ya.
My little pony, my little pony.
Allah Allah.
Şu an yeni koyduk ya amına koyayım, herkes köklüyor. Aynen öyle. Bunlar zamanla böyle tam nokta atışı olarak kullanılır.
Al sana takama takası ya.
Ananın amına koyayım.
Lan yavaş ya.
Amına kodum sala.
Oğlum. Yazık.
Yok mu?
Kanka çok sert vurdu.
O bir tane vursa ikinci vurmuyor ama. Onu bir tane.
Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorsun dangalak amına kodum sala.
Kedi.
Şut o video olmamış lan, nereye ateş ettiğini bilmiyorsun dangalak amına kodumun sara.
Bunu normalde oyun oynarken göndermesi lazım.
Tam olmamış. Kesememişsin.
Oyun oynarken onu nasıl kesememişsin?
Ananı sikeyim, kesememişsin, video sıkıntılı yerde.
Lan.
Onu baştan yap.
Tamam.
Orijinal nesilde yaşıyoruz orijin. Vakti gelince sallarım rating.
Aa, pardon.
Nereye ateş ettiğini bilmiyorsun dangalak amına kodum sala.
Pardon, ben gönderdim. Buna, bunda para kazanmadım.
Kara para nakit akış kovaladı full time. Arada bir sinyalim telefonum offline.
Aa bana ne, neyse yiyeyim.
Abi onda bir sorun yok gibi ama.
Yok yok evet benim amcıklığım doğru şu an.
Kafanı sikeyim.
Akabes bu senin çocukluğuna çok benziyor oğlum.
Nereden biliyorsun çocukluğumu?
<laughs>
Amarillo, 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 plátano.
Kaçırayım mı seni gece?
Piçe bak ya. Aynısını yapıyor orospu çocuğu.
Sen beni zengin ettin amına koyayım. Rastgele basıyor hepsini. Hiç anlam anlam aramıyor. Amına koyayım rastgele köklüyor. Siyah crop mini etek giymiştir. Ee bundan sana ne hocam?
İnince, ay bulutun ardına gizlenince, yakıp indireyim mi bu memleketi? Evet deyin.
Aha.
Ananı sikeyim.
Lan caz yapma sikerim belanı ha.
Bu güzelmiş bu arada ya.